Çek lan. Vuracağız mı amına koyayım? Ne yapacağız bana?
Bekle, o komple çıkacak.
Oğlum pili çekmedim ki içinden. Ben duruyor içinde.
O pim komple çıkacak.
Aa, bunu çekmek lazım.
Çekil çekil çek.
<laughs> Miko.
Aa, çevirme manyak.
Miko.
Orası biliyor. Basayı da bir pislik amına koyayım.
Çevirme ya.
Amına koyayım piçine bak.
Hadi.
Çekiyorsunuz mu?
Çek.
Aga uzun zamandır kullanılmıyor onlar onun için.
Patlayacak elimi.
<laughs>
Çek be.
Videomu çekiyorsunuz, ne çekiyorsunuz amına?
Çek amına koyayım.
Çek amına koyayım çocuğu. E bak orası evladına bak.
Tamam hadi.
<laughs>
Yapacak oğlum, yapma öyle, yapma. Patlar patlar başımıza mı?
Oğlum patlar amına koyayım çocuğu üstümüzde.
Çek.
Işığı tut bakayım birader, nasıl bir şey?
Amına koyayım çocuğu.
Çek hadi.
Oğlum bunu çekeceğiz de bir tane sen bir şey getirsene.
Ne? Tamam.
Lamba değil ya. Biraz gibi.
Hadi amına koyayım ya.
Amına koyayım çocuğu. Aga ne kadar yüksekmiş orası.
<laughs>
Orospu çocuğu basayı dedi vuf aşağı.
Oğlum nereye gittiniz?
A a Anko yandı.
Kutlamalar devam ediyor.
Anko yandı amına koyayım. Oğlum şimdi kimse evin bir tane kıracak içine. Kaçın amına koyayım. Evin bir tanesi düşecek.
Bakalım nereye düşecek?
Evin bahçesine düşecek amına koyayım çocuğu nereye düşecek?
Aa, ısladık tamam.
Nereye? Aga hala yanıyor bak. Kaçalım biz buradan. <laughs> Bir yere düşer yanar.
Aynen. Hayır ev yandı.